Medya Platformu'nun düzenlemiş olduğu iki bin yirmi iki yılının enleri ve başarılı insanları ödül töreni gecemize hoş geldiniz. Şimdi buraya çok değerli belediye başkanlarımızı çağıracağız. Sandıklı Belediye Başkanımız Doktor Mustafa Çöl'ü sahneye davet ediyorum.
Çok kıymetli milletvekillerim, çok kıymetli valim, protokolün çok kıymetli üyeleri, değerli basın mensupları, bu ödülü bizlere layık gören İnternet Medya Platformu'na öncelikle ilçem adına teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de hep beraber, birliğin, beraberliğin, kardeşliğin daim olduğu bu güzel toplantıları güzel mekanlarda yapmak nasip olur. Ben gecenin güzel bir şekilde geçtiğine inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.